Ermeni Apostolik Kiliseleri'nde Palmiye Pazarı yortusu Rab İsa Mesih'in Yeruşalim'e girişi kutlandı. Öğleden sonra yapılan Göksel Krallığa girişi temsil eden Tırınpatsek dualarına da Patrik Kadasetli ikinci Sahak riyaset etti.
Ermeni Apostolik Kiliseleri'nde Palmiye Pazarı yortusu kutlandı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak, Samatya Surp Kevork Kilisesi'nde kutsal sunu ayinini sundu ve vaaz etti. Büyük Oruç döneminin bittiği ve Büyük Haftaya girildiği bu özel günde sunak perdeleri açıldı ve komünyon dağıtıldı. Patrik ikinci Sahak'ın eliyle sunulan kutsal sunuda sunaktaki yardımcılıklarını Rahip Hovagim Seropyan ve kilisenin din görevlisi Peder Zohrab Civanyan yaparken, kilisenin baş diyakosu Haçik Sarılı, diyakoslar, kıdemli okuyucular ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını Peder Zohrab Civanyan okudu. Kutsal kaseyi Rahip Hovagim Seropyan getirdi.
Ով է թագավոր փառաց եւ Տեր զորութեան։ Սա ինքն է թագավոր փառաց եւ Տեր զորութեանց։ Օրհնեալ եկեալ անուամբ Տեառն։
Samatya Kilisesi Vakfı Başkanı Nurhan Davulcuyan, yönetim kurulu üyeleri, bazı kilise vakıf yöneticileri ve kalabalık inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri, şefleri Sevan Agoşyan yönetiminde Sahakyan Korosu üyeleri seslendirdiler. Kutsal sunu sırasında Patrik ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugün kilise takvimimizin en sevinçli günlerinden birini yaşıyoruz. Genellikle Avedaran'a baktığımızda biz uysal, sessiz bir gidiş görüyoruz. Hem Hisus'ta hem Hisus'un öğrencilerinde. Bugün özel bir gün. Bugün Hisus'u takip edenlerin coştuğu, sevindiği, dans ettiği, alkışladığı, seslerini yükselttiği bir gün. Ovsanna dedikleri, Tanrı'ya yücelik olsun. Rabbin ismiyle gelen mübarektir. Mübarektir Davud'un oğlu, bizi kurtarmaya geldi. Yüceltilsin o. Der Hisus, Yeruşalim'e girişinde bize sırlar açıyor. Hisus o şehre girdiğinde kendisini alkışladılar, çiçekler serdiler, elbiselerini serdiler ve Hisus onu kabul etti. Ve beş gün sonra da haça gerildi. Hisus onu da kabul etti. Hisus bir öğretmen, sadece sözleriyle değil, davranışıyla.
İsus biliyor ki beş gün sonra haça çıkacak. Ama yine de o gün seviniyor. O günün keyfini çıkarıyor. Alkışları kabul ediyor. İsus kendisi dedi ki kaygılanmayın. Yarın için kaygılanmayın. Siz kaygılanmakla boyunuzun ölçüsünü bir karış uzatamazsınız. Günün derdi güne yeter. Derdin geldiğinde, sorunun geldiğinde onu o gün çözersin, onunla uğraşırsın. Henüz daha gelmeden önce onun hayaliyle kendini yorma. Dünyamız gerçekten tuhaf bir döneme girdi. İyi bir haber işitiyor musunuz siz? İyi bir haber geliyor mu dünyanın herhangi bir köşesinden? Hayır, çok kötü bir döneme girdik biz. Sanki İncil'de dünyanın sonuyla o anlatılan alametler belirmeye başladı. Millet millete karşı savaşları, yer yer depremleri, su baş, su baskınları, afetler, salgınlar, bütün bunlar arka arkaya geliyor ve gelecek. Ufka baktığımızda güzel şeyler görmüyoruz. Büyük bir ekonomik kriz var ülkemizde ve dünyada. Ne yapacağız? İsus diyor ki, size esenliğimi veriyorum. Kendi esenliğimi veriyorum. Bu dünyanın verdiği esenlik değil. Hisus'un verdiği esenlik sevgili kardeşler, bugünü namusluca yaşarsın. Sadece bugünün derdiyle uğraşırsın. Bugünün zevkini sürersin. Ve yarını Tanrı'nın ellerine bırakırsın. Ve İsus barış için geliyordu. O şehre barış için girdi. Ve İsus bir eşeği kullandı bunun için. Eşek, sevgili kardeşlerim, Ermenice vaazımda anlattım. Eşek hepimizin sembolü. Çünkü eşek tasavvuf, mistik kültürlerde insan bedenini anlatır. İnsan Tanrısına hizmet etmek için vardır. Dolayısıyla bizim bedenlerimiz, bizim yeteneklerimiz, bizim varlığımız üstünde Tanrı yürür ve bir iş yapar.
Tanrı günahkara ulaşmak istiyorsa seni kullanacak, beni kullanacak. Tanrı yoksula ulaşacaksa seni kullanacak, beni kullanacak. Tanrı İncil'i anlatmak istiyorsa seni kullanacak, beni kullanacak. Dolayısıyla aslında hepimiz kendi varlığımızı Hisus'a sunmalıyız ki o bizim üstümüzde Tanrı'nın görkemine erişsin. Size bir sorun var. Tanrı'dan daha sessiz olan şey nedir? Şimdiye kadar hiç sesini duydunuz mu? Hiç böbürlendiğini işittiniz mi Tanrı'nın? Ben sana bunu verdim, şunu yaptım, bunu... Yok, insanlar onun adına konuşuyorlar. Ben onun adına konuşuyorum. Peygamber onun adına konuşuyor. Ama Tanrı'nın bir sesini de işittiğini duydunuz mu? Sessiz sedasız yapacağını yapıyor. Ama Tanrı'nın olaylarla konuştuğu zamanlar da var. Bize niyetini açıklıyor. Yapmamız gerekenleri açıklıyor. Hayatımızın kutsal olması gerektiğini açıklıyor. Ve eğer o olmazsa o zaman Tanrı'nın öteki yüzü, cezalandıran yüzü ortaya çıkıyor. Merhamet Tanrısı yüzünü çeviriyor ve gazap yüzü ortaya çıkıyor. Jesus bu yüzü gösterdi. Merhametli Tanrı, sevecen Tanrı, biricik oğlunu kurban eden Tanrı, aynı zamanda öfkeli Tanrı, aynı zamanda adalet Tanrısı, aynı zamanda hesap soran bir Tanrı. Ve bunu da açıkladı bize. Onun için sevgili kardeşlerim, imanımızı iyi gözden geçirelim. Tanrı'yı hayatımıza kabul ettiğimizde, Tanrı içimize girdiğinde ki mabet bizim yüreğimizi temsil eder, yüreğimize girdiğinde orayı maalesef çok temiz görmeyecek. İnsanlar niçin Tanrı'ya inandıkları halde çok dua etmezler, çok kutsal kitap okumazlar? Hiç düşündünüz mü? Kendini hiç düşündün mü? Niye o kadar çok dua etmiyorsun? Niçin çok kutsal kitap okumuyorsun? Cevabını vereyim. Çünkü onu yaptığında azar işitiyorsun. Onu yaptığında içindeki Hisus senin masalarını deviriyor. Öfkeleniyor. Onu yaptığında başka insanlardan duymadığın, hatta başka insanların övdüğü şeylerin yanlış olduğunu görüyorsun.
Tanrı'nın sana öfkelendiğini görüyorsun ve istemiyorsun. Sen ticaretini sürdürmek istiyorsun yüreğinde. Yüreğini on parçaya bölüp her bir parçayı başka bir şeye vermek istiyorsun ve biliyorsun ki hırsızsın. Kalbinin sahibi Tanrı ve sen kalbini başka şeylere vermişsin. Ve şimdi dua ettiğinde, içine Tanrı'yı aldığında, kutsal ruh geldiğinde, Tanrı'nın sözünü okuduğunda senin kafeslerini kırıyor. Senin masalarını deviriyor. Ve diyor ki burası dua evidir. Yüreğin dua evi olacak. Ben onun için yaptım. Kutsiyet için yaptım. Kutsallık olacak orada. Temizlik olacak orada. Keşke o mabet izin verseydi Hisus'un temizlemesine. Ama izin vermediler. Temizlemek isteyeni öldürdüler. Onun için Hisus yaklaştığında Yeruşalim'e, bir tepeden baktığında kitap yazıyor. Ağladı o şehir üstüne Hisus. Ve dedi ki, keşke seni ziyaret edenin kim olduğunu anlasaydın. Öyle günler gelecek ki taş üstüne taş kalmayacak senden. Çocuklarını alıp sürgüne götürecekler. Taşlara çalacaklar. Halkını kılıçtan geçirecekler. Keşke anlasaydın. Evet sevgili kardeşler, bugün Ovsanna demenin günü, bugün Rabbin ismiyle gelen mübarektir demenin günü, hayatımızı onun önüne sermenin günü, kalbimizin kapılarını onun önüne açmanın günü ve o diyor ki, işte kapıda duruyorum ve çalıyorum. Eğer birisi kapıyı açarsa içeri gireceğim. O benimle, ben onunla akşam yemeği yiyeceğiz. Hoş gelsin Tanrımız. Onun için hazırlanmış bu yürek sonuna kadar açılsın ve hayatımızda yeni bir bahar başlasın. Bakın zeytin dalları baharı hatırlatıyor bize. Güzel şeylerin müjdecisi. Hayatımızda güzel şeyler olacak. Güzel olan şeyleri bekleyelim. Çünkü umut utandırmaz ve Tanrı bizimle ve bizi seviyor, evlatlarını seviyor. Bu dünya içinde güzel şeyler hazırlıyor. Merak etmeyin, yağmurlardan sonra gökkuşağı çıkar, güneş çıkar ve aydınlanır. Hayatındaki zorluklar, olumsuzluklar Tanrı'yla beraber beklediğinde bir gün elbette gece sabaha erir.
Vaazların ardından Rabbin duası okundu, sonra Rab merhamet et yakarışı seslendirildi. Toplu tövbeyi Peder Zohrab Civanyan yaptırdı. Ardından Hakor Tutyun dağıtımına geçildi. Surp Badarak'ın ardından tüm Rab'de uyuyanlar için Hokeankis duaları okundu. Ardından kilise bahçesinde Patrik ikinci. Sahak'ın kutsaması ve inanlılara zeytin dallarının dağıtılmasıyla tören son buldu. Öğleden sonra yapılan Tırımpatsek dualarına da Patrik Kadasetli ikinci. Sahak riyaset etti. Başrahip Zakeos Ohanyan, Rahip Hovagim Seropyan, Rahip Kaspar Garabedyan, pederler, diyakoslar, okuyucular ve inanlıların hazır bulunduğu törende, kilise bahçesinde Antastan dualarıyla dünyanın dört yönüne dönülerek başlayan dualardan sonra kilise kapısına gidildi ve Başrahip Zakeos Ohanyan'ın başlattığı Aç Bize Tanrım ilahisi ile Patrik ikinci. Sahak tarafından kapı üç kez çalındı, kapıların açılmasıyla ilahiler söylenerek içeri girildi. Kilisede Patrik ikinci. Sahak ve tüm din adamları sunağa çıktılar. Ayrıca çocuklar da sunağa çıkarıldı. Patrik ikinci. Sahak Türkçe konuşma yaptı.
Yeryüzündeki bütün dinler, bütün inançlar şu ya da bu şekilde insana der ki bitmez, bu hikaye bitmez. Sadece birinci perde kapanır, ikinci perde açılır ölümle beraber. İşte bizi imanlı kılan da Hristiyanlar olarak bu. Elbette ki inancımızın gereği olarak bizim ölüm sonrası inancımız bazı özellikler içeriyor. Onlardan bir tanesi, biz öteki dünyaya gittiğimizde oraya oranın çocukları olarak gideceğiz. Göklerdeki babanın evladı olarak gideceğiz. Onunla bu dünyada barışmış, onun kanıyla günahlarımızın fidyesi ödenmiş bir şekilde gideceğiz. Bizim farkımız bu olacak. Bu törende kapı kapalıdır ve ağlayarak bir şekilde deriz, Patmezder, Patmezder, Patmezder. Aç bize Rab, aç bize. Merhametinin kapılarını aç. Ağlayarak yalvarıyoruz sana. Ve daha sonra içeriden ve dışarıdan konuşmalar yükselir. İçeriden bir ses der ki, sana niçin kapıyı açayım? Niçin sen bu kapıdan içeri gireceksin? Çünkü burası kutsalların yeri. Burası azizlerin mekanı. Sen kirlisin. Sen dünyadan geliyorsun. Ne hakla gireceksin içeriye? Göklerden içeriye nasıl gireceksin?
Ve biz dışarıdan cevap veririz. Sadece iyiler, sadece salihler değil, iman edenler, Mesih'in kanına iman edenler, onu kurtarıcı olarak kabul edenler de girer. Biz iman ettik ve vaftiz olduk. Öyle ki bu kapıdan içeriye girmeye kendi hakkımız yok ama o hakkı bize kurtarıcımız İsus Hristos verdi. O zaman kapı açılır bize ve biz içeri gireriz. Bu tören işte bunu gösteriyor bize ve aslında bu törenle birlikte Avak Şabat'ın, İsus Hristos'un haçlanışının, gömülüşünün ve dirilişinin haftasını biz kutlamaya başlıyoruz. Oradaki bütün olaylar bize bir şeyi gösteriyor, bize bir şeyi hatırlatıyor. Bizim yolculuğumuzu ve o kapıdan geçmek için Efendimiz İsus Hristos'un ne kadar büyük bir bedel ödediğini, bizim hayatımızın en önemli günü sevgili kardeşler, gerçekten Tanrı'nın krallığına giriş izni aldığımız zaman imanlı yüreğinde o duyguyu taşıması lazım. İmanlı bu dünyadan kaçan kişidir. Canı için kaçan kişidir. Kurtulmak için kaçan kişidir. Ve biz biliyoruz ki kurtuluşumuz göklerdedir, vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcıyı bekliyoruz. Bugün eğer siz kiliseyi doldurduysanız, bunun nedeni gökten bir melek gelip size Hristiyanlığı anlattığı için değil. Yayalarınız, dedeleriniz, anneleriniz, babalarınız, öğretmenleriniz, akrabalarınız onlar anlattı. Bizler de bu çocuklara Hisus'u anlatacağız. Bu kurtuluşun yolunu anlatacağız. O zaman onlar bizler gibi zamanı geldiğinde bu sıraları dolduracaklar. Bu kilisede Rabbi yüceltecekler. Bu kilisenin ilahilerini söyleyecekler. Onun için bizim dualarımız çocuklarımız için, gençlerimiz için. Onlar, onlar da hayatta en önemli şeyin ne olduğunu keşfetsinler. Niçin yaşadıklarını keşfetsinler. Biz bugün çocuklarımız için vaftiste ne istediysek onu istiyoruz. Onlar için iman istiyoruz, umut istiyoruz, sevgi istiyoruz. Havat, huyz եւ սեր։
İmanları tükenmesin. Tam tersine giderek artsın. Bizden görsünler güzel Hristiyanlık imanını. Bizden etkilensinler ve o iman büyüsün. Umutları hiç sönmesin. Tanrı'ya olan umutları, ebedi hayata olan umutları katlanarak artsın. Ve sevmeyi, sevmeyi öğrensinler. Tanrı'nın sevgisiyle birbirlerini sevmeyi, halklarını sevmeyi, bu kiliseyi sevmeyi, insanlığı sevmeyi öğrensinler. Bu sevgi onlarda artsın. Evet sevgili kardeşlerim, bu törenin bize hatırlattıkları bunlar.
Konuşmasında Patrik Kadasetli ikinci. Sahak geleneksel olarak çocukları kutsadı, ardından çocuklar ve inanlılarla birlikte Rabbin duası okundu, Patrik ikinci. Sahak'ın kutsamasıyla tören son buldu. Tüm din adamları ve çocuklar Patrik ikinci. Sahak'la anı fotoğrafı çekildiler. Çocukların kutsanması Ermeni Kilisesi geleneklerinden olup, Palmiye Pazarı yortusunun Ermeni Kilisesi tarafından aynı zamanda çocuk bayramı olarak kabul edilir.